Bebek Şirin'in yeni Luna Parkı gerçekten çok şirin olacak.
Evet, burada bir kaydırak olacak. Burada bir kum havuzu, bir tahterevalli.
Tanrım, ne şirin oyuncaklar. Çok sabırsızlanıyorum. Bir şey de oynasak.
Ha, Luna Park oyuncaklarından hoşlandığını bilmiyordum güçlü.
Ee, şey canım, ben bebek şirini bindirmek için sabırsızlanıyorum.
Pekala Şirin, şimdi atlı karıncayı nereye yerleştireceğimize karar verelim.
Biraz sağa doğru Sakar. Şimdi birazcık sola. Güzel. Şimdi geriye doğru küçücük bir adım atmanı istiyorum.
Heh, tamam Şirine. Aa!
Aa, Sakar.
Ya yine mi sakarlık?
Umarım Sakar'ın canı yanmamıştır.
Ne oldu?
Ha, Sakar çiftçi Şirin'in kazdığı çukura düştü.
Hey, ama ben o kadar derin bir çukur kazmamıştım ki.
Aa.
Aa!
Ha?
Aa.
Ay.
Bu aptal fikri hanginiz söyledi?
Sen kimsin?
Benim adım Petlik. Bana minik dev de diyebilirsiniz.
Ah, minik de mi? Hey!
Hey, kafamın üstünden in bakayım.
Ah, e, elbette Bay Pitlick, hemen iniyorum efendim.
Ah!
Wow!
Kafamdan inmenin bu kadar canımı acıtacağını bilseydim kalmana izin verirdim. Ne biçim yaratıklarsınız siz bakayım?
Şey aa, biz bir şeyiz, biz şirinleriz canım, bunu herkes bilir ama.
Ben bilmiyorum. Aslında gün ışığında da pek iyi göremem. Siz küçücük mavi cücelerden başka bir şey değilsiniz.
Ah, siz yer altında mı yaşıyorsunuz?
Evet, ben bir madenciyim. Gerçek yiyecekler bulmak için yukarı çıktım o kadar.
Bir banyo yapsa fena olmaz.
Ha şu hale bak, böcekleri yiyorum ben. Hmm, solucan, böcek harika şeyler.
Solucan ve böcek mi?
Aa, size seve seve yiyecek bir şeyler veririz Bay Pitlik.
Hey! Sen ne şirin bir yaratıksın öyle bakayım.
Ben de bir şirinim.
Ama sesin onlardan daha ince. Hmm, bir de kokun da farklı herhalde.
<laughs> Gözleriniz gerçekten iyi görmüyor Bay Patrick.
Evet, Şirine yeryüzünde yaşayan en şirin şirinedir.
Aa, becerikli. Bu duyduğum en şirin sözdü biliyor musun?
O şirinedir Bay Pitlick.
Ha şirine mi? Aman ne kadar güzel. Ben daha önce hiç şirine görmemiştim doğrusu.
<laughs> Neden köyümüze gelmiyorsunuz Bay Pitlik? Obur size yemek hazırlar.
Kendine küçük dev diyor ama gerçek bir dev gibi yiyor.
Aa, Obur, bu zavallı küçük dev yıllardan beri solucan ve böcekten başka bir şey yememiş.
Solucan ve böcek mi? Ee, e, düşüncesi bile adamın ağzının tadını bozuyor.
Yer altında yıllardır ne arıyorsunuz Bay Pitlik?
Yeryüzünün en büyük hazinesini arıyorum. Yer altınını demek daha doğru.
Bir hazine mi?
Yakutlar mağarası denen bir yer. Bütün yeraltı mücevherlerle dolu. Kafam büyüklüğünde yakutlar ve elmaslar var. O mağarada çok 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 büyük hazineler varmış, öyle dediler bana.
Sanırım hemen işinizin başına dönmek istersiniz.
Evet.
Hmm, hayır, hmm, yok olamaz. Ben biraz daha kalmayı düşünüyorum. <laughs> Küçük tatlı Şirine ile tanışınca fikrimi biraz değiştirdim.
Hı?
Aa, Bay Pitlik.
Al bakalım, bu senin için şirin kız.
Aa, bu, bu çok düşünceli bir davranış Bay Pitlik. Şimdiye kadar hiç kimse bana bir buket ot vermemişti, biliyor musunuz?
Hmm, bundan sonra hayatın gerçekten çok değişecek Şirine.
Aa,
Hmm, elbette. Bundan sonra hayatımızın geri kalanını birlikte geçirip Yakutlar mağarasını arayacağız seninle.
yani yer altında mı?
Elbette. Tatlı kız, senle ben hemen evleniyoruz.
Aa, bu, bu çok onur verici bir şey Bay Pitlik. Ama korkarım ki ben, şey, ben Şirinler Köyü'nden asla ayrılamam.
Ama uzattın, tabii ki ayrılırsın. Bunlar çok saçma sapan şeyler. Şimdi bana bir öpücük ver bakayım.
Lütfen Bay Pitlik.
Ee, kes bakayım şunu.
Sanırım artık kendi yoluna gitme zamanı geldi Pitlik.
Demek öyle ha? Bu benim son görüşün olmayacak tatlım.
Aa, ay.
Sen iyi misin Şirine?
Alakanız için teşekkürler ama ben koca bir kız oldum. Kendi başımın çaresine bakabilirim.
Bu küçük dev denen adam gerçekten çok zor biri.
E, Bebek Şirin'in Luna Parkı'ndan topladığım bu çiçekler bahçemin duvarına çok yakıştı güçlü. Av tanrım!
Dikkat et Şirine, hop!
Oy!
Yine o geldi.
Oo, elde edilmesi zor kadınlara bayılıyorum doğrusu.
Bu adamdan kurtulmayı asla başaramayacağız.
Ne demek istediğini anladım güçlü. Ama artık beni ona karşı korumayı kesmeni istiyorum.
Ama Şirine ben yani sadece... Pitlik yine onu kaçırmayı denedi.
Pitlik mi?
Pitlik!
Şirin Baba'nın baharı planlaması için Tabiat Ana'ya yardıma gitmesine kötü.
Evet, Şirin Baba ne yapılacağını bilirdi.
Şirin Baba geri dönünceye kadar o küçük devi buradan uzak tutmalıyız.
Ama Şirine onu korumamızdan hiç hoşlanmıyor.
Hoşlansın ya da hoşlanmasın yapmamız gereken ilk şey Şirine'yi köyden uzaklaştırmak.
Ha, peki bunu nasıl yapacağız becerikli?
Şirine'ye Şirin Baba'nın ona ihtiyacı olduğunu söyleriz. Sonra da Pitli'yi kandırmak için sahte bir Şirine buluruz. Çok kolay.
Pitlik çok çirkin görünüyor ama kesinlikle aptal değil.
Biliyorum. Bu yüzden içimizden birini Şirine gibi giydireceğiz Şirinler.
Ben mısır püskülü getirmeye gidiyorum.
Ha, sana yardım edeyim çiftçi.
Kaldırmam gereken tonlarca ağırlık var.
Bu küçük dev denen adam gerçekten çok zor biri. Şirine'nin yerine geçecek olan Şirin'in gerçekten cesur ve kuvvetli olması gerekiyor. Anladınız mı?
Hey, sanırım beni kandırmaya çalışıyorsun ha.
Şey, ben elimden geleni yaptım. Pitlik burnunun ucunu bile göremiyor. Ama bundan sonrası sana kalmış.
Evet, Şirine şu anda güvende ve tehlikeli görevden haberi yok.
Tehlikeli görev mi? Peki ya ben? Bir kız olmak hiç de akıllıca bir şey değildi.
Biliyorum, özellikle senin gibi güçlü ve cesur bir Şirin için, senin, senin için sadece seninle ilgilenmesini sağla güçlü.
Zor olan bu değil, şu ayakkabılar.
Tamam.
Ayaklarımı vuruyorlar, rezil oldum.
<laughs> Benim küçük tatlı sevgilim.
Kaç güç, şey yani Şirine kaç!
Kaçmak mı? Bu ayakkabılarla mı?
Sesin bugün çok kötü tatlım. Yoksa küçük Şirine mi üşüttü mü benim kadar kadar kadar?
Oo, e, şey, o, o.
Evet, üşüttüm Pitlik. Benden uzak dur, sana da bulaşabilir.
Aa, ne kadın ama. Bu sefer benimle geliyorsun, hayır cevap olarak kabul etmiyorum.
Hayır mı?
Hayır.
Hey, ulan, ne, dur.
Ay hey, ay hey.
Umarım Pitlik güçlüye biraz nazik davranır.
Oo, küçük devin istediği bütün elmaslar, yakutlar, pırlantalar, hepsi, hepsi benim. Ama bu çok sıkıcı, bu mağarada hiç eğlenceli bir şey olmuyor.
Oh, ay aman, of!
Hey!
Sanırım bu sefer yanlış yeri kazdım Pitlik.
Bundan daha fazla yanılamazdın sevgili küçük prensesim.
Değil mi Pitlik? Oo, sana söylemek istediğim bir şey yok.
Aa işte bulduk. Yakutlar mağarasını bulduk. Yaşasın, yaşasın.
Çek o pis ellerini benim güzel yakutlarımın üzerinden! Çek! Ben gardiyan ana, Yakutlar mağarasının gardiyanıyım, anladın mı?
Aman ne çirkin şey.
<laughs> Sizi yakaladım. Uzun yıllardır bu mağaraya hiç kimse gelmemişti. Bir bakalım sizi elmasa mı, yakuta mı, pırlantaya mı çevireyim he? Nasıl olsa Yakutlar mağarasından kaçamazsınız.
Hey!
Hadi gel Sakar. Benimle tahterevalliye binmeye söz vermişti.
Sen sakar demeden orada olacağım terzi. Au! <laughs>
Şirinler, Şirinler, küçük dev Pitlik güçlüyü kaçırdı.
Ah, benim zavallı elbiselerim.
Çok işe yaradılar. Pitlik güçlüyü yer altına kaçırdı.
Hemen onu izlemeliyiz.
Sakar, sen ve obur bebek Şirin'i alıp köye dönün. Çiftçi ve terzi benimle gelsin.
Bana ne istersen yapabilirsin gardiyana da ama lütfen kız arkadaşıma zarar verme. O çok güzel bir kız, lütfen ya.
Kız arkadaşın mı? Yani ikinizden biri kız mı?
O dünyada tanıdığım en mükemmel kız. Aslında tanıdığım tek kız diyebiliriz, biliyor musun?
Yaşamanıza izin veriyorum. Kız arkadaşım benim kölem olacak ve bana arkadaşlık edecek. Burada konuşacak hiç arkadaşım yok biliyorsun.
Ah gardiyan ana! Anneciğim, seninle kalıp konuşmak isterim. Pek çok ortak yönümüz olduğuna eminim.
Ben onu oyalarken sen de buradan kaçmaya çalış.
Güçlüyü bu delikten kaçırmış olmalı.
Becerikli, seninle konuşmak istiyorum. Beni Şirin Baba'nın yanına Pitlik denen küçük devden uzak Uzaklaştırmak için yolladığını biliyorum.
Yaptığınız hiç şirin bir hareket değil becerikli.
O dev gerçekten çok tehlikeli Şirin Baba.
Evet, şimdi de güçlüyü kaçırdı.
Güçlüyü mü? Onunla ne yapmak isteyebilir ki?
Şey, güçlü senin gibi giyinip yerine geçti Şirine.
Benim mi? Yani şimdi güçlü benim yüzümden tehlikede mi? Aa, onu kurtarmalıyız Şirin Baba.
Şirine haklı küçük şirinlerim. Beni izleyin, yani Şirine'yi.
Söyler misin Pitlik nelerden hoşlanır tatlım?
Hiçbir fikrim yok hanımefendiciğim.
Burada onun ilgisini çekecek pek çok şey var ama değil mi?
Oy, o harika bir erkek.
Aha, küçük kadınımı kurtarma zamanı geldi.
Güçlü, neredesin?
Aa, güçlü.
İşte tatlım, bu güzel küpeleri bir dene lütfen.
Sevgili küçük devin seni kurtarmaya geldi Şirine.
Aşkın gözü kördür derler doğruymuş. Adam kör oldu.
Ah, benim küçük yeraltı prensesim. Sen ne kadar inanılmaz bir kadınsın, şu kokuya bak.
Kahramanım benim.
Işığı görebiliyorum. Sadece birkaç adım kaldı.
Son adım çok güzeldi Şirine.
Şirinler bu sefer biraz geç şirinlediniz.
O güçlü.
Her şey yolunda mı?
Evet. Pitlik Yakutlar Mağarası'nın gardiyan anasıyla evleniyor.
Aa, birini bulduğuna çok sevindim.
Ha, ben de.
Bu güzel bir haber değil mi?
Hepsi bu kadar değil. Benden düğünde sadıcı olmamı istedi.
Sadıcı mı?